Merhaba. Bugünkü sohbetimizde senin bize ulaştırdığın kaynaklara şöyle bir yakından bakacağız ve İslam'daki oruç ibadetini konuşacağız. Amacımız ne? Orucun özü ne? Nelere dikkat etmek lazım? Bir de tabii farklı oruç çeşitleri var. Bunları senin için netleştirelim diyoruz. Hadi başlayalım.
Hoş geldin. Evet, oruç İslam'da çok merkezi bir yerde duruyor ve hani bu ibadetin inceliklerini anlamak hem o manevi tarafını hem de pratik yönlerini kavramamıza gerçekten yardımcı oluyor. Elimizdeki belgeler de hem temel kurallara değiniyor hem de orucun farklı amaçlarla tutulan çeşitlerine. Bu konuşma oruç konusundaki bilgileri senin için güzelce toparlayacaktır diye düşünüyorum.
Harika. O zaman ilk olarak şu orucun temel anlamına bir bakalım. Kaynaklarda sık sık geçen bir benzetme var. Oruç bir kalkandır deniyor. Bu bayağı güçlü bir imge aslında. Tam olarak ne demek bu? Özellikle peygamberin bir sözü var sanırım, bunu biraz açıyor. Oruçlu saygısızlık yapmasın, kötü konuşmasın, hatta biri sataşırsa iki defa ben oruçluyum desin diyor. Yani anladığım kadarıyla bu sadece yeme içmeyi kesmek değil, dilimize, tavırlarımıza falan da dikkat etmeyi gerektiriyor. Kaynaklar niyetin de altını çiziyor galiba, değil mi? Nasıl niyet ediyoruz? Kalpten geçirmek yetiyor mu?
Kesinlikle, evet. Bu kalkan metaforu şunu anlatıyor. Oruç kişiyi sadece açlık ve susuzluktan korumuyor, aynı zamanda günahtan, kötü sözden, davranıştan, yani manevi tehlikelerden de koruyor. Bahsettiğin hadis de tam bunu destekliyor. Oruç böyle pasif bir bekleyiş değil aslında. Tam tersine bilinçli bir çaba, bir kontrol gerektiriyor. Aktif bir ibadet yani. Niyet meselesine gelince, evet, kaynaklara göre niyet etmek şart. Hani geleneksel olarak belli ifadelerle yapılıyor. Niyet ettim Allah rızası için gibi. Ama asıl önemli olan kalpteki o kararlılık. Yani diliyle söylemeyi unutsa bile kişi oruç tutacağının farkındaysa, kalben niyet etmişse bu yeterli sayılıyor. Önemli olan o bilinçli irade.
Anlıyorum, anlıyorum. Niyet o bilincin ve kararlılığın ilk adımı gibi. Peki ya davranışlar, o kalkanın koruması gereken diğer şeyler? Kaynakta bir ifade daha var, benim çok dikkatimi çekti. Yalan söylemeyi ve yalanla iş yapmayı bırakmayanın yeme içmeyi terk etmesine Allah'ın ihtiyacı yoktur. Bu gerçekten çok düşündürücü.
Çok doğru bir nokta. Bu ifade orucun sadece mideyle ilgili olmadığını, yani işin ahlaki bir boyutu olduğunu çok net koyuyor ortaya. Orucun amacı sadece bedeni aç bırakmak değil. Asıl hedef nefsi terbiye etmek, iradeyi güçlendirmek, ahlakı güzelleştirmek. Yalandan kaçınmak, dedikodudan, boş sözden uzak durmak, sabretmek, öfkeyi kontrol etmek. Bunlar hep orucun ruhunu oluşturuyor. Hatta kaynaklarda sadece insanlara değil, aileye, komşulara, tüm canlılara iyi davranmak gerektiği de vurgulanıyor. Bu da gösteriyor ki oruç hem kişisel bir arınma hem de toplumsal ilişkileri iyileştiren bir şey.
Bir nevi kapsamlı bir irade eğitimi, karakter inşası yani.
Evet, bu bütüncül yaklaşım çok önemliymiş. Peki, şimdi işin biraz daha pratik, elle tutulur kısmına geçelim mi? Yani orucu bozan ve bozmayan durumlar. Kaynaklar bu konuda net gibi duruyor. Mesela oruçlu olduğunu bile bile yemek, içmek bozuyor. Güneş battı sanıp erken iftar etmek. Bu da anladığım kadarıyla istemeden de olsa bir dikkatsizlik sonucu bozuyor. Ağza giren yağmur, kar ya da abdest alırken kaçan suyu bilerek yutmak, bunlar da var. Bir de kendi isteğiyle ağız dolusu kusmak. Tamam, bunlar net. Ama hepimizin aklına takılan bir şey var. Ya unutursak? Hani günlük koşturmacada dalgınlıkla bir yudum su içtiğimizi veya ağzımıza bir şey attığımızı fark edebiliriz. Ne oluyor o zaman?
Evet, bu çok sık sorulan bir soru ve kaynaklar bu konuda önemli bir kolaylık sunuyor aslında. Unutarak yiyip içmek orucu bozmuyor. Peygamberin bu durumla ilgili bir sözü var, kaynaklarda geçiyor. Ona Allah yedirmiş ve içilmiştir. Yani bu bir nevi ilahi bir ikram, bir kolaylık olarak görülüyor. Kural çok basit. Oruçlu olduğunu hatırladığın an hemen yeme içmeyi kesiyorsun ve orucuna sanki hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorsun. Unutarak yapılan bu eylem için sonradan kaza yani telafi oruç tutmak da gerekmiyor. Bu ibadetin zorlaştırma değil, kolaylaştırma yönünü gösteren güzel bir örnek bence.
Bu gerçekten büyük bir rahatlama sağlıyor. Hani özellikle oruca yeni başlayanlar ya da biraz dalgın olabilenler için. Peki bir de orucu bozmayan durumlar var. Onlar da listelenmiş. Banyo yapmak, güzel koku sürünmek, kan vermek ya da aldırmak, besleyici olmayan serum taktırmak, tabii macun yutmamak şartıyla. Hatta suyu yutmadan ağzı burnu çalkalamak. Bunlar da günlük hayatta karşımıza çıkan şeyler.
Aynen öyle. Bu liste aslında şunu netleştiriyor: oruç, hayatı tamamen durduran, kişiyi normal işlerinden alıkoyan bir ibadet değil. Temizlik, bakım gibi temel ihtiyaçlar devam edebiliyor. Sağlıkla ilgili durumlar, mesela kan vermek ya da abdest gibi dini görevleri yaparkenki bazı eylemler oruca zarar vermiyor. Tabii belirtilen sınırlara dikkat etmek lazım. Mesela ağzı çalkalarken boğaza bir şey kaçırmamak gibi. Bu liste aslında orucun temel mantığına da ışık tutuyor. Orucu bozan şey genellikle vücuda bilinçli olarak besleyici ya da keyif verici bir madde almakla ilgili. Vücuttan bir şey çıkması, kan vermek gibi veya vücuda giren ama besleyici olmayan şeyler, mesela koku, bu kapsama girmiyor.
Anladım. Bu ayrım önemliymiş. Yani mesele daha çok bilinçli girdi ile ilgili anlaşılan. Peki herkes her durumda oruç tutmak zorunda mı? İstisnalar yok mu? Kaynaklarda Kur'an'dan bir ayete değiniliyor.
İçinizden kim hasta veya yolculukta olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutsun. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bu ayet sanırım tam da bu istisna konusuna giriyor.
Evet, bu ayet İslam hukukunda çok temel bir prensibi, yani kolaylaştırma ilkesini vurguluyor. Sağlık sorunları yaşayanlar veya seferilik dediğimiz yolculuk halinde olanlar gibi geçerli mazeretleri olanlar Ramazan'da oruç tutmayabilirler. Ama bu sorumluluk tamamen kalktı demek değil. Senin de söylediğin gibi ayetin devamında başka günlerde tutsun deniyor. İşte tam burada kaza orucu kavramı devreye giriyor. Kaza, kelime anlamı olarak yerine getirme, telafi etme demek. Yani Ramazan'da hastalığı veya yolculuğu gibi geçerli bir sebeple oruç tutamayan kişi, bu mazereti ortadan kalkınca tutamadığı gün kadar orucu daha sonra uygun bir zamanda tutarak ibadetini yerine getirmiş, yani kaza etmiş oluyor.
Anladım. Yani bir nevi ertelenmiş bir görevi tamamlama durumu gibi. Peki ya durumu kalıcı olanlar? Mesela iyileşme umudu olmayan kronik bir hastalığı olanlar veya çok yaşlı olup oruç tutamayacak durumda olanlar ne yapacak? Onlar için de bir telafi yolu var mı?
Evet var, onlar için de bir çözüm düşünülmüş. Fidye. Fidye, kelime olarak kurtulmalık veya bedel gibi anlamlara geliyor. Oruç tutmaya fiziksel olarak gücü yetmeyen veya sağlığı buna kalıcı olarak izin vermeyen kişiler, tutamadıkları her bir gün oruç için bir yoksulun bir günlük temel gıda ihtiyacını karşılayacak miktarda bir bedel ödüyorlar. Kaynaklar bu miktarın genelde Ramazan sonunda verilen fıtır sadakası, fitre miktarıyla aynı olduğunu söylüyor. İşte burası gerçekten ibadetin toplumsal boyutunu gösteren ilginç bir nokta bence. Yani kişinin yerine getiremediği bir ibadet doğrudan başka bir insanın ihtiyacını karşılayan bir yardıma dönüşüyor. Sadece bir muafiyet değil, aynı zamanda bir sosyal dayanışma mekanizması işliyor burada.
Bu gerçekten çok ince düşünülmüş bir denge. Hem ibadetin önemi ve sorumluluğu korunuyor, hem de zorluk yaşayanlar için bir kolaylık ve hatta topluma fayda sağlayan bir alternatif sunulmuş oluyor. Çok etkileyici. Şimdi oruç deyince hepimizin aklına ilk olarak Ramazan ayı geliyor ama kaynaklar farklı oruç çeşitlerinin de olduğunu söylüyor. Üç temel kategori sayılmış: farz, vacip ve sünnet. Bunları biraz açabilir miyiz? Ne anlama geliyorlar tam olarak?
Elbette bu sınıflandırma orucun dini hükmünü, yani ne kadar bağlayıcı olduğunu ifade ediyor. Şöyle detaylandıralım istersen. Birincisi farz oruç. Bu, Allah'ın kesin emri olan, yapılması zorunlu oruç. En bilineni tabii ki Ramazan ayında tutulan oruç. Bunun yanında Ramazan'da geçerli bir sebeple tutulamayıp sonraya bırakılan oruçların kazası da farz. Yani onu da mutlaka tutmak gerekiyor.
Bir de kaynaklarda geçen kefaret orucu var. Bu biraz daha farklı. Ramazan ayında bilerek, isteyerek, hiçbir geçerli mazeret olmadan orucunu bozan kişinin cezası olarak tutması gereken bir oruç. Genellikle 61 gün sürüyor, bir gün kaza, 60 gün kefaret şeklinde. İşte bu kefaret orucunu tutmak da farz kabul ediliyor. Gördüğün gibi farz kategorisi bile kendi içinde farklı durumları barındırıyor.
Anladım. Kefaret orucu, yani kasten bozmanın bayağı ciddi bir sonucu var. Peki vacip oruç nedir? Kaynaklar farz kadar kesin olmasa da yapılması gereken güçlü bir yükümlülük diyor buna.
Evet, vacip, kelime anlamı olarak gereken, lazım olan demek, farz kadar kesin bir emir değil ama yapılması kuvvetle istenen dini bir görev. Oruç özelindeki en yaygın örneği adak orucudur. Hani bir kişi der ya, eğer şu işim olursa Allah rızası için 3 gün oruç tutacağım diye, işte böyle bir adakta bulunursa ve o dileği gerçekleşirse, adadığı o 3 gün orucu tutması vacip hale geliyor. Bu orucu Ramazan ayı ve bayram günleri dışında herhangi bir zamanda tutabilir. Bir diğer vacip oruç durumu da başlanmış ama bir sebeple tamamlanamamış, yani bozulmuş olan nafile, sünnet oruçların kazasıdır. Ona birazdan tekrar değiniriz istersen. Adak orucu bozulursa onun kazası da yine vacip oluyor.
Anladım. Yani adakla birlikte kişi aslında kendi kendine bir yükümlülük oluşturmuş oluyor bir nevi. Son kategori ise sünnet oruç. Bunlar da sanırım peygamberin uygulamalarına dayanan, teşvik edilen ama zorunlu olmayan oruçlar, değil mi?
Aynen öyle. Sünnet oruçlar, farz ve vacip olmayan, peygamberin kendisinin tuttuğu ya da Müslümanlara tutulmalarını tavsiye ettiği oruçlar. Bunları tutmak zorunlu değil ama manevi olarak değerli görülüyor ve sevap kazandırdığına inanılıyor. Kaynaklarda mesela Muharrem ayının 9, 10 ve 11. günleri, özellikle Aşure günü ve etrafındaki günler tutulan oruçlar örnek veriliyor. Veya Ramazan'dan sonraki Şevval ayında tutulan 6 gün orucu. Hatta bu Şevval ayındaki 6 gün orucuyla ilgili kaynakta bir hadis aktarılıyor. Kim Ramazan orucunu tutar, sonra buna Şevval ayından 6 gün daha eklerse, bütün yılı oruçlu geçirmiş gibi olur. Bu tür oruçlar genellikle Ramazan'ın manevi atmosferini devam ettirmek, Allah'a daha fazla yaklaşmak gibi niyetlerle tutuluyor. Pazartesi, perşembe oruçları gibi başka örnekleri de var tabii.
Bütün yılı oruçlu geçirmiş gibi olmak, bu manevi açıdan bayağı motive edici bir karşılık gerçekten. Yalnız az önce vacip orucu anlatırken değindiğim bir nokta vardı, kaynaklarda da geçiyor. Başlanmış bir sünnet orucu bozulursa kazası vacip oluyor. Bu ilk bakışta biraz kafa karıştırıcı geldi bana. Madem başlangıçta zorunlu değildi, neden bozulunca telafisi zorunlu hale geliyor? Bunun mantığı ne olabilir?
Bu gerçekten de üzerinde durulması gereken ilginç bir fikil detay, doğru.
Buradaki mantık şu galiba, bu kural başlanan bir ibadete karşı gösterilmesi gereken ciddiyeti ve sorumluluk bilincini vurguluyor gibi. Yani bir kişi tamamen kendi isteğiyle, gönüllü olarak nafile yani sünnet bir oruca niyet edip başladığında aslında o ibadeti Allah rızası için tamamlama sözü vermiş gibi kabul ediliyor. Eğer geçerli bir mazereti olmadan bu orucu bozarsa, başladığı bu manevi eyleme saygının bir gereği olarak onu daha sonra kaza etmesi, yani tamamlaması vacip, gerekli görülüyor. Bu belki de niyetin ve bir işe başlarkenki kararlılığın ne kadar önemli olduğunu, hani gönüllü adımlarda bile bir sorumluluk taşıdığını gösteriyor bize.
Anladım, anladım. Bu da ilginç bir bakış açısıymış gerçekten. Peki, tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak. Oruç dediğimizde anlıyoruz ki bu sadece belirli saatlerde yemeden içmeden kesilmek değil, çok daha katmanlı bir ibadet bu. İşin temelinde niyet var, bilinçli bir adanmışlık gerekiyor. Sadece mideyi değil, dili, gözleri, kulakları yani tüm davranışları kontrol altında tutma çabası var. Bir nevi ahlaki bir arınma, bir irade eğitimi süreci gibi.
Kesinlikle. Orucun o kalkan olması benzetmesi tam da bu çok yönlülüğü ifade ediyor aslında. Hem bedensel istekleri kontrol altına alıyor, hem de kişiyi manevi olarak yıpratabilecek olumsuzluklardan, günahlardan koruyor.
Pratik kuralları da oldukça net gibi görünüyor. Nelerin orucu bozduğu, nelerin bozmadığı kaynaklarda açıkça belirtilmiş. Ama unutma gibi insani durumlar ya da hastalık, yolculuk gibi zorunlu haller için İslam'ın kolaylaştırıcı yönü hemen devreye giriyor. Kaza orucu ve fidye gibi uygulamalar hem ibadetin devamlılığını sağlamayı hem de kimsenin gücünün üstünde bir yükle karşılaşmamasını hedefliyor anladığım kadarıyla.
Evet, bunu daha geniş bir çerçevede düşünürsek, bu kurallar, istisnalar, telafi mekanizmaları, bunlar ibadetin hem ciddiyetini hem de rahmet ve kolaylık boyutunu bir arada taşıdığını gösteriyor. Bir yanda disiplin var, sorumluluk var, diğer yanda bireyin özel durumuna göre esneklik, anlayış ve merhamet var. Fidye örneğinde gördüğümüz gibi bu esneklik sadece kişisel bir kolaylık olmaktan çıkıp toplumsal bir faydaya, bir yardımlaşmaya bile dönüşebiliyor.
Ve son olarak şunu da anladık. Oruç sadece Ramazan ayına özel bir ibadet değil. Allah'ın kesin emriyle tutulan farz oruçlar var, kişinin kendi adadığı vacip oruçlar var, bir de peygamberin teşvikiyle daha fazla manevi kazanç için tutulan sünnet oruçlar var. Bu da gösteriyor ki oruç aslında yılın farklı zamanlarında, farklı niyetlerle ve farklı derecelerde hayatımızın içinde yer alabilen bir ibadet biçimi.
Aynen öyle. Bu çeşitlilik, orucun Müslümanların hayatında sürekli canlı tutulabilen, farklı motivasyonlarla yönelebilecekleri bir kulluk biçimi olduğunu gösteriyor.
Umuyorum bu sohbetimiz bize ulaştırdığın kaynaklar ışığında oruç ibadetinin hem detaylarını hem de arkasındaki ruhu, hikmeti daha iyi anlamana vesile olmuştur. Bu ibadetin kişisel disiplinini, ruhsal derinleşmeyi ve toplumsal duyarlılığı nasıl böyle iç içe geçirdiğini görmek gerçekten etkileyici.
Bir soru bırakalım o zaman. Kaynaklarda Muharrem ayının belirli günleri veya Şevval ayındaki 6 gün gibi özellikle tavsiye edilen sünnet oruçlardan bahsettik ya. Acaba neden özellikle bu zaman dilimleri veya bu sayılar, mesela Şevval'de neden 6 gün de 5 değil, tavsiye edilmiş olabilir? Bu günlerin veya sayıların sembolik ya da belki tarihi bir anlamı olabilir mi? Belki bu konuyu kaynaklarında biraz daha araştırmak farklı bir kapı aralayabilir senin için.